Merhaba, hoş geldin. Buraya gelmiş olman tesadüf değil. Belki hayatında bir dönüm noktasındasın. Belki içinden çıkamadığın soruların var. Ya da belki sadece daha fazlasını arıyorsun. İşte tam da bu noktada doğru yerdesin. Çünkü bu kanal sadece videolardan ibaret değil. Bu kanal kendini yeniden keşfetmen için hazırlanmış bir yolculuk. Her gün milyonlarca insan YouTube'da vakit geçiriyor. Kimileri eğlenmek için, kimileri yeni bir şey öğrenmek için. Ama çok azı gerçekten kendine dokunan, hayatını değiştirecek bir şeyle karşılaşıyor. Benim amacım sana işte o az bulunan içerikleri sunmak. Burada sıradan videolar bulmayacaksın. Burada sana hazır reçeteler dayatılmayacak. Tam tersine seni harekete geçiren, düşündüren, hissettiren ve dönüştüren içerikler bulacaksın. Peki bu kanalda neler var? Hadi gel birlikte bakalım. Hayatının herhangi bir alanında sıkışmış hissediyorsan, bu videolar sana yeniden başlaman için güç verecek. Kimi zaman gerçek yaşam hikayeleri, kimi zaman küçük bir cümle sana yönünü hatırlatacak. Düşüncelerinin nasıl çalıştığını, duygularının sana aslında ne söylediğini ve bilinçaltının görünmez gücünü öğreneceksin. Çünkü hayatındaki en büyük engeller çoğu zaman kendi zihninin içinde gizli. Kendi hayatında hemen uygulayabileceğin teknikler, alışkanlıklar ve farkındalık egzersizleri. Yalnızca teori değil, deneyimleyeceğin, hayatına katacağın pratik adımlar. Büyük sorulara birlikte bakacağız. Ben kimim? Nereye gidiyorum? Gerçekten ne için yaşıyorum? Ve bu soruların cevaplarını kendi iç sesinde bulmanı sağlayacak bir yol açacağız. Her içerik yalnızca bilgi vermek için değil. Her video zihninde bir kıvılcım, kalbinde bir titreşim uyandırmak için hazırlanıyor. Çünkü biliyorum ki izlediğim bir video bazen bütün hayatını değiştirebilir. Burası sana büyük vaatlerde bulunmaz ama şunu garanti eder. Her videodan sonra kendine biraz daha yakın hissedeceksin. Her paylaşımdan sonra zihninde yeni bir pencere açılacak ve bu pencereden baktığında hayatın sana sunduğu ihtimalleri daha net göreceksin. Unutma, bu kanal sana sadece içerik sunmuyor. Bu kanal sana eşlik ediyor. Yalnızca izleyici olmanı istemiyor, yol arkadaşlığına davet ediyor. Burada öğreneceğin şeyler seni seyirci olmaktan çıkaracak. Seni hayatının merkezine koyacak. Çünkü asıl dönüşüm başkasını izlemekle değil, kendi hikayeni yazmakla başlıyor. Şimdi sana bir davetim var. Eğer sen de kendi yolculuğunda daha fazlasını arıyorsan, eğer sadece vakit geçirmek değil, içindeki potansiyeli keşfetmek istiyorsan, kendini yeniden tanımaya hazırsan, abone ol. Bu yolculuğa katıl. Çünkü burası sadece bir kanal değil, bir başlangıç. Hayat, tekrar eden döngülerden ibaret olmak zorunda değil. Senin hikayen yeniden yazılabilir. Ve biz burada bunu birlikte yapacağız. Hoş geldin. Şimdi başlıyoruz.